Efendim merhaba. Bugün pratik bir yemek yapacağım. Hem bekarlara hem üniversite öğrencilerine, hatta lise öğrencilerine. Herkesin bildiği soslu makarna. Ama ben soslu makarnaya biraz daha çeşni katacağım ve lezzetini artıracağım. Onun üzerinde duracağım. Soğanımızı doğruyoruz. Kabuklarını böyle güzel geri aldıktan sonra güzelce.
Köylülük kötü bir şey değildir ya. Söylenir.
Bu köylülükle alakası yok. Hani yani alışkanlık arada kaçıyor. Sakındığım ya da gocunduğum falan yoktu ama.
Ben de köylüyüm ama senin gibi olmadım. Ben kendimi yetiştirdim, kentli oldum, entelektüel oldum.
Ha, ona bir şey diyemiyorum.
Herkesi yetiştiremiyorum. Yapacak bir şey yok.
Yani ne yapayım? Benim adım Hıdır, elimden gelen budur kardeşim. Beğenirsen köylüyüm, beğenmesen ben buyum diyorum. O da Hakkı Bulut'tandı. Gençliğimin şarkıcısı. Türkücü duruyor mu?
Bir gün de Tokat yaprağıyla bir dolma yap da onu çekelim.
Oo, harika olur ya. Bak olur. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben tabii arada biraz mesafe koyduk. Ramazan falan girdi. Çekim yapamadık ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bilmediğim bir şey. Sirke koydum. Yani bundan 6 ay önce bir sirke yapmıştım. Elma sirkesi çok güzel tuttu. Sirke anası tuttu. Sirke anasıyla şimdi geçtiğimiz Arefe günü pazara gittim. Ne oldu biliyor musun? Az önce bir önceki yaptığımız yemekteki patlıcanları kilosunu 10 liradan aldım. İnanamazsın. Ve hemen orada baktım elma. Kilosu kaç liraydı biliyor musunuz? Eksili elma biraz ama şekeri iyi olduğu için aldım. 5 liraydı. Hemen 3 kilo elma aldım. Sirke vurdum.
Niye ucuzlamış o kadar?
Ve Arefe günü zaten yarısı açılmış pazarın. Kimse yok. Gelen de yok. Gelene torbayı doldurup verdi. Adam nakite çevirdi parayı. Ne yapalım? Biberlerimi de doğruyorum soğanımın yanına. Şimdi ben buraya bir diş sarımsak atacağım. Ve özellikle sosumu domates, salça, tereyağı birleştireceğim ama sarımsak da bu lezzeti artıracak. Fakat bir tüyo vereyim. Biraz kırmızı biberini acılı koyun. Üzerine de reyhan ya da fesleğen ekleyin. Nefis bir lezzet çıkıyor. Tencereye zeytinyağı attım. Hemen soğanları ekliyorum. Soğanları azıcık kavuracağım böyle güzel, gene ince doğradığım soğanları. Daha ince doğrayabilirsiniz. Dişe gelmemesi için. Arkasından biberi ekleyeceğim ve domatesi ve salçayı ekleyeceğim. Şimdi burada bir püf noktasından bahsedeyim Sururi Bey kardeşim. Şu soğanlar böyle ince olmayabilir, kalın gibi görünebilir ama ben bunun bir size püf noktasını söyleyeyim. Daha önceki yemek tariflerinde de bahsettim ama unutulmaması için böyle hemen Bu pişerken soğana tuz katalım. Tuz burada evet karamelize olmasını engelliyor ama yumuşuyor. Yumuşadığı zaman da makarna ile beraber eriyor. Haliyle soğan dişe gelmiyor. Soğanı böyle diri olan yemeklerde sevmiyor bazı insanlar. Yani damak tadıdır. Saygı göstermek lazım. Ama çözümü budur. Soğan olduğunu dahi anlamayacak şimdi yerken makarnayı. Biberimi de ekliyorum güzelce böyle hemen. Arkasından da hemen sarımsağı ekledik.
Sarımsağı ekledik mi? Tamam.
Karıştırayım ben bunu beraber. Bak soğan inceldi. Hızlıca. Şimdi ateşini kısaltayım da azıcık biberle beraber pişsin. Hemen üzerine salçamı ekleyeceğim ve domatesimi ekleyeceğim. Pişecek, beraber pişecek şimdi. Üzerine makarnayı ekleyeceğim ve suyunu önce, sonra makarna beraber pişecek. Ağzını kapatacağız. Hep beraber hemdem olacak. Salça attım biraz dibine atıyorum. Salçam azıcık kavurduktan sonra üzerine domates de birazcık ateşi görsün ya da fesleğen çok nefis bir lezzet veriyor. Böyle bir çay kaşığı. Kimyon da az atıyoruz. Kırmızı biber acılı olsun, 2 kaşık. Sosun kırmızılığını, pardon, böyle yarım kaşık. Yarısını attım. Karabiberi ölçülü atalım. Kırmızı biberi çok attık. Çünkü ikisi birleşince acılı oluyor. Bak gördün mü Nuri Bey, gördün mü? Bak nasıl oldu şimdi sosumuz. Şimdi makarnamızı hemen devirelim. İşte bu. Şimdi burada isterseniz krema da ekleyebiliriz buraya. Kremalı, soslu çok güzel olur. Benim kremam var. Ben krema atacağım. Makarnanın sosunu ve bu güzel lezzeti sağlamak için böyle bir tatlı kaşığı.
Evet.
Yarım kremam var. Yarım krema. İsterseniz bir bütün de koyabilirsiniz 500 grama. Ama bence diğer sosu şey yapmasın, bastırmasın. Yarım krema makul. Üzerine de kaynar suyumuzu ekleyeceğiz. Ama gariban işi yapalım derseniz sadece domates, salça, ince biber, baharat ve fesleğen. Mis gibi fesleğen kokusu geliyor. Şimdi suyunu ekleyelim. Ben reçeteye yazacağım arkadaşlar ne kullanacağınızı ama ben göz kararı kullanıyorum suyu. Reçete yapmıyorum. Elim alıştı iyi gene. Çünkü yıllardır yemek yapıyorum. Şimdi ağzını kapatacağım bunun. Kendi halinde makarnam mis gibi pişecek.
Başla.
Kaynamaya başladı. Kremalı böyle soslu. Ağzını kapatıyorum. Kendi buharında şimdi bu 15 dakika pişecek. Soslu, kremalı, domatesli, salçalı böyle harika bir makarnamız var. Bekarlara tavsiye ederim. Gençlere tavsiye ederim. Kolay ve lezzetli. Makarnayı sade yiyince şey oluyor tabii bildiğiniz gibi. Biraz besleyici oluyor ama karbonhidrat yüksek oluyor. Sebzeyle böyle biz ne yapıyoruz? Yumuşatıyoruz. Peki bu makarnanın yanına cacık da gider, yoğurt da gider. Hafif üzerine biraz peynir de atabilirsiniz. Beyaz peynir olur, kaşar olur damak tadına göre. Ben bu şekilde sade yapıyorum. Reyhanlı, fesleğenli süper bir makarna.